Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fun Run 2 çekiyoruz. Evet. Ben de video çekmiyorum. Tatil vardı. Evet. Oyun arıyor. Böyle garip bir oyun. Güzel bir oyun. Mobil oyun. iPhone'dan çekiyorum. <laughs> Çok hızlı konuştum. Evet. Başlıyor. 3, 2, 1. Başladı. Roketle güzel bir kalkış yaptık. Patladık. Roket patlıyor bir süre gittikten sonra. Evet, yeni oyunlar çekeceğim. Game Dev Tycoon falan. Bu duyuru amaçlı bir, nasıl desem, bölüm olacak daha çok. Bayağıdır video çekmiyorum. Bıraktım mı falan diye soranlar olmuş. Bırakmadım. Evet. Gidişe devam. İkinci şanssızlık. Koştur koştur. Bu tavşan benim bu arada. Ve ilk panda ile başlıyorsunuz oyunu. Sonra para kazandıkça karakter değiştirebiliyorsunuz. Daha birinciliğe gidiyorum. Hadi hızlandırma geldi. Vallahi birinci olacağız. Bir daha geldi. Çok şanslıyım. Üçüncü. Oh, yalnız fırladık. Artı 0. Nasıl oluyorsa ben de anlamadım. Evet. Bir oyun bir dakika civar sürüyor. 10 oyunluk olacak yani. 10 dakikalık videolar halinde küçük küçük mobil oyunlar çekeceğim. Evet, başlıyor. 3, 2, 1. Game Dev Tycoon'da çekeceğim. Söylemiştim galiba. Evet, başında çok hızlı bir konuşmuştum. Onun dışında yani zevkli oyun, mobil oyun. Nasıl çektiğimi 30 like ve üstü olursa söylerim. iPhone'dan çünkü jailbreak'siz çekimler zor. Özellikle de Windows'ta. Evet. Zıplaya kaça gidiyoruz. Şunlar kesiyor sizi üstüne gelirseniz. Gelmezseniz kesmiyor. Siz de atabiliyorsunuz başkalarına. Başkaları da roket patlatabiliyor sizin kafanızda. Sesim kötü çıkabilir. Çünkü kötü. Dördüncü olduk bu sefer de ya. Kötü oynuyorum. Hiç güzel oynadığım oyun yok. Her neyse. Tekrar <laughs> bu sefer güzel olacak. Hissediyorum. Büyük hissediyorum. Evet. Başlıyor. 3, 2, 1. Roketle başladım vallahi. Çok fena başlangıç yaptım. Birinci gidiyorum. Roket patladı. Ama bu birinciliğime engel olamadı. O birinciyim ve açık ara farkla. Yani ben öyle görüyorum. En önde sadece benim resim var değil mi? Aynen. Tuzak. Çarpıldık. Oo, yetişti biri bize. Aha, o da çarpıldı. O geçti.
İkinciyim nasıl? Aha. Şansa bak, birinciyiz. Adam üste çıktı. Ha, biz de roket aldık. Hadi hızlandırma. Silah. O adam tam. İkinci olduk ya. Son anda roket aldı adam. Evet, alışıyorum oyuna. Ya, güzel oyun. Harita seçebiliyorsun şu an. Mesela 1-1 ya. 2'ye seçtim ben. Ben seçtim. Mouse olmayınca anlamıyorsunuz kimin ne olduğunu. Ha, siz onu ilk başladığınızda şu en baştaki panda gibi oluyorsunuz işte. Başlarsınız tabii. Oyun adı Fun Run 2. Çok güzel bence. Bir de online olması güzel. Arkadaşlarınla oynayabiliyorsun. Derste. Taktiğini anladım oyunun. Cool'dur tavşan. Uf, fena çarpıldık. Of, zormuş ya oyun. Çok prolar var. Adam birinciliği uçtu gidiyor ama biz de yetişeceğiz ona. Hatta geçiyorum galiba. Birinci Game Dev Tycoon'u çekerim bundan sonra bir bölüm. Çok hoşuma gitti oyun. Bir kere oynadım. Ama sıfırdan başlayıp çekerim. Evet, ikinci olduk. Giderek iyileşiyoruz. 4'lük, 3'lük, 2 olduk. Bir sonraki oyunda 1 olacağım. O 5. Bu ha, 10. Sıralama puanım. Şunları arkadaş eklemek istiyorum. Şu kediyi. Çok cool bir kedi. Evet, başlayalım tekrar. Kaçıncı oyunum bilmiyorum. 3 kişi oynuyoruz. Hızlandırma kullanmadan oynayacağım bu oyunu. Çünkü bir tane ödül veriyor birinci olursak hiçbir şey kullanmadan. Ve kişi sayısı ne kadar azsa birinci olma ihtimalim o kadar fazla olduğuna göre. Deneyeceğiz birinci olmayı hiçbir şey kullanmadan. Çünkü üçüncü olunca 0 yazıyordu. Bir şey kaybetmiyordum. Ama öndeki adam yardırdı gitti. Ya da boşver, hızlandırma kullanıyor ya. Sonra yaparız. Tek kişi falan gelirse. Hedefim ikincilik. Birinci gittik. Gittik. <laughs> Birincilik gitti. İkinci olalım bari. En öndekini vurdum. İkinci de olamayacağız. Hatta birinci olacağız. Koştur tavşan. Aha, ışınlandık. Ne şanslıyız. Ha, ikinci. Evet, ikinci olduk. Hadi birinciye doğru gidelim artık.
Oh, Bob George. Bu oyundaki gümüş lig, altın lig, LoL'deki böyle ligler var. Ne kadar puanın yüksekse benim düşük olan 10 puanım. O 1600 olunca bronza çıkıyorsun. O. Şu an ikinciyiz. Çatılardan bayağı güzel zıpladım. Tamam, o adamdan önce koşar. O arkadan biri yardırdı. Ah, roket çıktı bize de. Birinci olma şansı. Hadi birinci olmak istiyorum. Öldür şunları. Birini öldürdük. Çukura düştük roketten düşe düşe ya. Şansa bak, dördüncüyüm ve geride kaldım. Çok takıldım. Umutluydum bu elden ya. Ah, hızlandırma. Üçüncüyüm ya. Üçüncülükte ne oluyormuş bakalım. Ne oldu? Eksi 5 puan geldi. O zaman hep birinci olmalıyız. Evet. 3, 2, 1. Bizlerden devam ediyoruz. Koşturuyorum tavşanla. Hala sonuncuyum. Şansa bak, hem boksör yumruğu hem de çarpılma. O üçüncü olmuşum. Birinciliğe de yakınım. Bana hiç hızlandırma çıkmıyor ki. Hile. Karşı takım hile. Şuna bak, tam koşuyorum çarpılıyorum. Herkes birbirine çok yakın bu oyunda ya. Yine sonuncu. Puanımız sıfırlandı. Şuradan bir şeyler yiyeyim hemen. Videoda çok kötü durur bu ses ya, yemeyeyim. Ha, iki kişi. İşte bunda birinci olma ihtimalimiz çok yüksek hiçbir şey kullanmadan. Görevi tamamlarız inşallah. Adam bir şeyler kullanıyor. Ama görevin farkında değil. Eğer bir şey kullanmadan birinci olursak çok iyi olacak. Ki olamayacağız. Olsun, oluruz ya, neden olamayalım? Adam takılıp duruyor kendi kendine. Ya. Tam roket kullanıyorum. Olamayacağız. Bari birinci olalım. Roket bile yetmedi birinci olmamıza ya. Adamı vurduk. Adam durdu. Peşinden gidiyorum. Magnet adamı yine çektik. Evet. Büyük bir hata yapmıştım. Adama yetişmek üzereyim. Adamın tuzağına yakalandım. Şimşek. Adama şimşek çaktırdım. Adam öldü. Evet, çok heyecanlıyım.
Işınlanma. Birinci değil ışınlanma. Roket. Bu ne ya? Ay yine yemek yedim. Her neyse. Devam edelim. İşte böyle. Kanalıma iletişim Skype Asamanias. Beni izlemeyi unutmayın ve abone olun. Beğenin, yorum atın, bir şey yapın. Kanalımda yaklaşık 300 aboneye ulaşmış. Tatilde 250 bırakmıştım. 300 olmuş. Bu hoşuma gitti benim. Evet. Bu son oyun olsun bundan sonraki oyun. Of. Of. Çok fena birinci olduk. Bir de fırlat. Ah ah hayır, adam geçti. Hayır. Son anda ya. Bu artı 5 geldi ikinciliğe. Birinci 15. Üçüncü eksi. Dördüncü de eksi. O zaman 1 ve 2 hedefimiz. Evet, son oyun. O son oyun da yalnız iyi ballıyız son oyun. Oyun herhalde duyuyor beni. Şu yerdeki sarmaşıklara yakalanırsam yavaşlıyorum. Bunu kendimi vurdum. O açık ara farklı birinci. Altı yere vurduk. Her kimse. Ah, şimşek. Ah, çarpılmadı. İmkansız. Birinci gidiyordum ben. Hayır, hayır, yetişmeliyim, yetişmeliyim. Hadi hızlandırma lütfen. Oley be, magnet. Herkes geri çekip kendimi hızlandım. Hayır. Bütün puanlarımızın sıfırlandığı an. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm bir yarın gelir yine. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.